Selamlar arkadaşlar. Bugün e, bu videonun hafta içi yayınladığım introsunda da bahsettiğim üzere kendi kendine konuşan biz deli motorcular üzerine sohbet edeceğiz. Ee, evet evet kendi kendine konuşanlara hani deli derler demiştim. E, motorculukta biraz deli olmayı gerektirir değil mi? Sonuçta akıllı olsak motorla işimiz ne? <laughs> Şaka bir yana, akıllı adam işidir motor. Ee, peki neyi kastediyorum bu kendi kendine konuşma ile ilgili? E, malumunuz hani eski videolarımda da bahsederim ve ileri sürüş tekniklerinin ve daha doğrusu güvenli sürüş tekniklerinin en temel prensibi e, gözlem metodu. Ya daha doğrusu bir değerlendirme süreci var. Nedir bu? İşte bir gözlem yaparız. O gözlemi e, bir değerlendiririz. Yani bir değerlendirme süreci vardır. Oradan bir karar veririz pozisyonla alakalı. Yani bir konuma karar veririz. Bir konum alırız. E, ondan sonra da e, hangi viteste olmamız gerektiğine karar veririz ve ondan sonra da hızımıza karar veririz. Yani artık hızlanacak mıyız, yavaşlayacak mıyız, işte sabit hızla mı devam edeceğiz falan. Hani bu böyle sürekli bir döngü. Bu proses sürekli bir döngü ve bu neyi sağlıyor bize? Güvenli sürüşü. Ee, bu videomuzda da aslında bunu e, normalde ben içimden sürekli yapıyorum. Yani içimden sürekli nasıl konuşuyorum, bu süreci nasıl yapıyorum, nasıl yerine getiriyorum ve nasıl karar alıyorum, nasıl uyguluyorum. Bunu e, canlı uygulayacağız. Yani ben bunu e, sanki içimden konuşuyormuş gibi dışımdan konuşacağım. Yani gerçekten e, deli oynayacağım. <laughs> Öyle diyeyim. Allah'tan Ee, kendi başımayız. Dolayısıyla da hani şey yok, ne denir, görecek kimse olmadığı için de rahatım. E sizler de yabancı sayılmazsınız sonuçta. <laughs> Ben deliysem siz benden delisiniz. Evet arkadaşlar, o zaman başlayalım. Ne dedik? Gözlem, değerlendirme, değerlendirme sonucu bir karar verme, pozisyonuna karar verme, vites değerlendirme, hızlama veyahut da yavaşlama. Tamam. Okey. Şimdi önümdeki araç e, benim için fazla yavaş gidiyor. Bunu geçmem gerekiyor. Şu anki pozisyonum iyi. Arkam boş. Sinyalini ver. Vitesim yeterliydi. Hızını arttır. Vitesini arttır. Hızını arttır. Şimdi sağa geçeyim mi? E, gözlemliyorum. Sağımdaki araba sağ kalacak. Önünde daha yavaş giden bir araba var. Sağımdaki araba onu geçmek için sola kırar mı? Frene bastı. Kırmızı yandı. Kır, aa, sinyal verdi. Çok güzel. Bakın soru nasıl yerini buldu. Ee, önüme geçecekti. Ama hızı da iyi. Yani birden bir e, tehlike arz etmedi. Onun önündeki de geçti hatta. Neden? Çünkü onların önünde daha yavaş bir araba var. O araba sola geçecek gibi görünmüyor. Çünkü önündeki arabayla mesafesi var. O zaman burada devam edebiliriz. Burada devam edelim. Ee, şu andaki vitesim güzel. Hızlanmamı sağlayabiliyor. Hızım iyi. yüz yirmi. Arkama bakıyorum. Herhangi bir araç vesaire yok. Dolayısıyla rahatım. Ama pozisyonum iyi. Konumum önemli. Öndeki araba birden yavaşlayacak olursa şu aradan kaçabilirim. Sağımdaki araba üstüme kıracak olursa sola kaçabilirim. Solumda yer var. Dolayısıyla şu anki konumum gayet başarılı.
Ee, burada devam edeceğim. Ee, çünkü önümde hala e, iyi ilerleyen bir araç var. Sağımda da daha yavaş ilerleyen bir araç var. Dolayısıyla pozisyonumu koruyacağım. Ama yine de bu şeritte duracağım. Çünkü önümdeki herhangi bir şekilde yavaşlarsa aradan kaçmak için. Tekrar gözlemimi yapıyorum. Şu anda sağımdaki araç bu hızla devam ediyor. Sola kırmayacak. Ben bunu geçebilirim. Geçtim. Ee, sağa girmeyi düşünüyordum ama solumdaki şu araç e, şey yaptı. E, sol şeride geçti. Hala garip hareketler bulunuyor ama yok, geçmeyecek. Peki o zaman şunu geçebiliriz. Onu da geçebiliriz. Şimdi sağ şeride geçmeyi tercih edeceğim. Önüm boş. E, boşuna hani e, sol şeride işgal etmeyeceğim. Çünkü daha hızlanmayı düşünmüyorum. Arkamdan hızlı bir araç gelirse en azından kendimi risk etmemiş olurum. Çünkü şu öndeki aracın hızı benim istediğim hızlar. Yani şu anda iyiyim. Dolayısıyla da pozisyonum da gayet iyi. Şeride göre pozisyon alıyorum artık. Çünkü sağım solum serbest. Hani artık virajı dıştan alıyorum ki en ileriyi görebilelim. Temel e, sürüş kurallarına uyuyorum şu anda. Evet, önümde artık konu şeyler var. Arkaya baktım. Arka serbest. Sola sinyalimi verdim. Sola geçtim. Şöyle şu anda iyiyim. Ee, değerlendiriyorum. Önümdeki araç bu şeritte kalacak. Sağdaki minibüs, yani mini otobüs daha doğrusu bu şeritte kalacak. Buradan devam edeceğim. Ee, burada hız sınırı seksen. Kendi hızıma bakıyorum seksen. Sinyalimi kapatayım. Ee, seksen hız sınırı olan yerde yüzde on limiti var. seksen sekiz, oraya kadar gidebiliriz. Şimdi burada sağa gireyim dedim ama önümde bir kamyon var. Ee, beni izleyen arkadaşlar bilir. Kamyonların arkasından gitmekten nefret ederim. Sebebini hele hele bir de böyle kasalıysa hepten nefret ederim. Bir şey düşer, müşer, bilmem ne, ne gerek var. Önüne geçerim. Hop şöyle yaparım. Tekrar sinyalimi kapatırım. Arkama baktım serbest. Hızım seksen, mis gibi. Böyle devam. Arkamdan sıkıştıran yok. Pozisyonum iyi. Burada duruyorum. Neden? Ee, kamyonun arkasından beni, hani çok burada olursam kamyonun arkasından göremezler beni. O yüzden biraz daha sola yakın gidiyorum ki arkadan gelen beni fark etsin ışığımı falan ki hani hızlı gelip sağıma kırmasın, beni görsün. Görünür olmaya çalışıyorum. O yüzden hani şeridin çok ortalarından değil, biraz daha solundayım yani. Bu şekilde devam. Ee, şu anda artık hani rutin, şu anda çok değerlendirecek bir şeyim yok. Sadece yolu gözlemliyorum. Yani yolda böyle bir absürt bir durum var mı yok mu? Çok ileriye sürekli bakıyorum. Çok ileride herhangi bir absürt durum görmüyorum. Dolayısıyla iyiyiz. Herhangi kafamızı yoracak bir durumumuz söz konusu değil. Evet, şu önündeki araba seksenden yavaş. Onu geçmek isteyebilirim ama trafik yavaşladı. Bir gariplik mi var? Vites düşür. Şu aradan geçeyim. Şunun önüne geçeyim.
Tekrar vitesimi seksene uygun şekilde çıkarttım. Ee, yok, bir gariplik yok. Ani bir yavaşlama oldu ama sebebi belirsiz. Oluyor bazen, insanlar değişik reaksiyonlar verebiliyorlar. Ee, arkam serbest. Şu araba kırmayacak sola. Şöyle sola geçtim. Şu şekilde kendini göster herkese. Hem arkadakilere hem öndekilere. Öndekinin de aynadan beni görmesini istiyorum açıkçası. Yani sola kırmasınlar, beni fark etsinler. O yüzden pozisyonum burası diyorum. Ee, tekrar öndeki araç gayet iyi. Vitesim düzgün, konumum güzel. Bu şekilde konumlanmak istedim yani. Vitesim uygun, bu hızla hızını koru. seksenle gideceksin sonuçta. Ee, şeridin önümdeki araç var bir tane. Ee, yavaş gidiyor. Her an durabilir, yavaşlayabilir. O yüzden şeridin burasında durmam faydalı. Ee, hızım seksen, sekseni koruyacağım. Eğer bir ani durursa vurursa şuradan kaçarım. Arkamda bir araç yok. Şundan geçeyim şunu. Geçtim. Zaten tünelin de sonuna geldik. Şerit değiştirmeme gerek yok. Tünelin sonuna geldik. Şurada zaten artık e, hızlanacağım. Artık. Evet. Şimdi önümde iki araç var. Hızlanmalarını bekliyorum normalde. Çünkü artık tünelden çıktık. Ee, ben genelde yüz yüz yirmi arası gitmeyi tercih ediyorum. Ee, şerit değiştirecek gibi değiller. Şu önümdeki koruyor şeridini. O zaman ben bu arkadaşı sağdan geçeceğim. Şu şekilde. Çünkü artık önümü de görüyorum. Yani yola, yol sola dönüyor ve soldan aslında her şeyi görüyorum. Onları kırana kadar ben geçmiş olurum. Şimdi yolun soluna geçeceğim. Neden? Çünkü viraj sağa gidiyor. Konumunu al. Vitesin gayet güzel. Hızın güzel. Bu hızla devam. İleride herhangi bir yavaşlama görmüyorum. Yolum açık. Dolayısıyla endişelenecek bir durum yok. Şeridin en sağına geçemem. Yolun en sağına geçemem. Ama kendi şeridimin sağında pozisyonlanacağım. Neden? Mümkün olan en ileriyi görebilmek için. En ileri bakıyorum. Herhangi bir sorunum yok. Şu araba sola geçmez. Evet. Dolayısıyla korkacak bir şey yok. Şuradan devam. Şuradan devam. Bir komplikasyon görünmüyor. Şimdi bakıyoruz. Yani burada şu anda tutup da bir absürt bir hareket yapmama gerek yok. Akışla beraber devam edeceğim. Herhangi bir sola kıracak birisi var mı? Yok. Önümdeki araç temkinli giden bir araç. Ee, kurtarırdım ama şu sağdaki daha da yavaş gidiyor. Ondan dolayı o riske şimdilik girmeyeceğim. Çok dengesiz. Çok sağ sol yapıyor. Ona çok dikkat et. Şöyle yolun ortasına gel. Şuradan. Çok güveneme. Şuna güvenemedim. Şundan bir kurtulalım. Tamam. Rahatız.
Evet, böyle aslında e, paralelde şey de söylemeliyim. Hani kendimiz gözlemler yapıyoruz ama gözlemde neye bakıyoruz? Yolun durumuna bakıyoruz, trafiğin akışına bakıyoruz. Bir de karşıdaki sürücülerin de e, biraz hareketlerinden e, ölçmeye çalışıyoruz. Ne yapmaya düşündükleri. Mesela bir zikzak çizen adam diyor ki mesela ya ben bu önündekini geçmeye çalışıyorum diyor mesela az önceki adam. Ona biraz daha dikkatli olmakta fayda var. E, bunun örnekleri de olursa karşımda, çünkü çok çıkar karşına. Hani bir e, e, böyle bir örneğe rastlarsam gösteririm, koyarım videoya. E, ama zaten bir önceki zamanda yani şeyde de e, sürüşte de karşılaştık aslında benzer bir şeye. E, yani önündeki sürücünün niyetini de biraz anlamak önemli. Şimdi ya bu arkadaş artık bakın ha, geçer saat diyecektim, geçti. E, dolayısıyla artık e, biz de şerit değiştirmeden devam edebiliriz. Güzel bir viraj, açık, herhangi bir şey yok. En soldayız, doğru yerdeyiz ve e, gideceğimiz yöne bakarak güzel bir viraj alıyoruz. Virajlarda biliyorsunuz biraz da böyle yavaş yavaş gaz açarak yükü arka tekere veriyoruz. Bu temelleri unutmuyoruz arkadaşlar. Şurada, şimdi normalde burada en sağa geçmem lazım ama en sağda herhangi bir çılgının teki olabilir. O anda görmemiş olabilirim. Dolayısıyla da şeridimi bozmadan kendi şeridimin en sağından alıyorum virajı. Gene gazı yavaş yavaş açarak geldik. Şimdi tekrar en sağa geç. Şimdi biraz araçlar var sağımda. Onları tartarak gidiyorum. Sola kırar mı herhangi birisi? Kırmaz. Öyle görünmüyor. Şurada serbestiz. Artık yolun en sağını kullanabilirim. Çünkü e, bir aracı yeni geçtim. Dolayısıyla arada başka bir araç yok. Şöyle. Şimdi tekrar. E, yolun mümkün mertebe en hani uçlarını kullanmayı tercih ederiz. En ileriyi görmek için. Ama dediğim gibi kendinizi güvende hissediyorsanız bunu yapacaksınız. Evet, şu anda en ileriyi görüyoruz. Gayet de açık bir yol. Evet, güzel. Güzel. Sağda iki tane araç. Ee, şerit değiştirmeyecekler. Şu biraz istiyor ama benden sonra herhalde. Ne yaptı? Evet, şerit değiştirdi. Bakın benden sonra geçti. Arkamda gördüm. Evet. Ee, akış güzel. Vitesini arttır diyeceğim. Tamam. Ee, okey. Sağ virajsa solda kal. Evet, sola kırdı. Dikkatli olana karşı. Şu arabada yapar mı aynı hareketi? Pek sanmıyorum. Vites düşür.
Ee, şu anda şu pozisyonda yer al. Çünkü neden? Sağlı sollu bir sürü araç var. Pozisyonum bu. Vitesim düzgün. Yani hızım da o zaman düzgün. Bu şekilde devam edebiliriz. Şimdi bir viraj var. Hafif bir viraj. Çok sola geçmeyi düşünmüyorum. Şu araba sola geçmez gibi görünüyor. Evet. O da önü boş. Hiç sola geçmesi için bir sebep yok. Dolayısıyla orada kalacaktır. Kaldı da. Bu şekilde devam ediyoruz. Ee, orta şerit boş geçti. Bravo. Bravo. O zaman biz şuradan kaçabiliriz. Evet. Yine akan bir trafik. Önümüz açık. Herhangi sıkıntı yok. Senin şerit değiştirme şu anda ihtiyacın yok. Dolayısıyla bir tehdit oluşturmuyorsun. Ama yine de bir emniyet balonu koymakta fayda var. Ee, senin sağa geçmenin herhangi bir sebebi yoktu aslında. Enteresan. Ee, şöyle kurtulalım senden fikrini değiştirmeden. Şu şekilde pozisyonumuz düzgün. Sağa geçenler var. Bu önümdeki sağa kıracak gibi görünüyor. Ama vazgeçiyor. Hmm. Peki. Neden vazgeçiyor? Öndeki kamyonetten dolayı. Aslında ilerlemek istiyor. Peki. Öndeki araç aslında hızlı gitti. Bu da aksine daha yavaşlıyor. Biraz dikkatli olmakta fayda var. Çok ne yaptığını kestiremedim. Şu pozisyon düzgün. Eğer herhangi bir ani hareket yaparsa ortadan kaçarım. Evet. Vites düşürdük. Çekiş lazım biraz bana. Evet, sağa geçtin. Artık geç bir hareket oldu. Daha erken geçmesini bekliyordum açıkçası. Niyeyse kararsız kaldım. Kamyoneti geçtikten sonraymış demek, doğruymuş. Evet. Şimdi sıkışan bir trafiğe geldik. Sıkışan trafikte bu değerlendirmeler hmm, yani yavaş akan trafikte daha kolaydır. E, filtreleme yaparken, ama yine filtreleme yaparken de bazı şeylere dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi burası aslında e, ayrık bir yol. Yani yayanın olmadığı bir yol. Dolayısıyla hani burada biraz daha rahatız. Burada dikkat edeceğimiz şey araçları şerit değiştirip değiştirmeyeceği. Şu mesela sağa geçebilir. Şöyle. Aynen. Evet. Şimdi orta şeritten gitmeyi tercih ediyorum şu anda. Sağ şeritten gitmeyeceğim. Çünkü biliyorum ileride sağa bir dönüş var. Ee, şuradan kaçar mıyım sağdan dedim ama gerek yok. Şuradan devam edeyim. Şöyle devam edeyim. Peki. Şöyle. Evet, şu arkadaş yol verdi. Teşekkürler.
Evet. O aralık yeterli benim için. Evet. Şuradan devam edeceğiz. İleride bir sağa dönüş olduğunu biliyorum. O yüzden tabii yolu hani biliyorsanız bunun da avantajları var. Kullanmanız lazım. Ee, şimdi bazı araçlar böyle sola geçmeye çalışacak. Hani öndeki trafiğin yavaşlayacağını düşünerek. Bazıları da tekrar sağa geçecek dönmek için. Yani soldan hızlı akan taraftan gidip son dakikada dönmeye çalışacaklar. Onları kestirmemiz lazım. Bulmamız lazım yani. Ya paralelde burası bir de hani motosiklet e, konumu. Dolayısıyla da hani arkanızdan da motosikletler gelecek ki geliyor bir tane şu anda. Hani onlara da dikkat edin. Bazıları çılgın oluyor. Böyle geçeceğim diye değişik hareketler yapabiliyorlar. Hani kendinizle başkalarına tehlike atmayın. Dengesiz gidiyor. Bunun sağa dönme ihtimali var ama dönmedi. Şuradan kurtar. Tamam. Evet, sağa dönüş tamam yani. Ee, başka da şey kalmadı. Dönüş kalmadı. Bu, bu sefer öyle herhangi bir sürprize karşılaşmadık. Ee, yani temel olarak böyle arkadaşlar. Değerlendirme bu şekilde. Kendi kendinize konuşarak. Yani bunu sürekli yaparsanız, hatta düzgün bir karar verdiğinizde kendinizi de böyle tebrik ederseniz, helal lan nasıl bildiğim falan gibi <laughs> ben yaparım bazen. Ee, şeydir, e, yolculuğunuzu zaten kendisi de motive eder. Hani bunu daha fazla yapmanızı sağlar. Ee, dolayısıyla dedim değil mi yani kendi kendine konuşmak o kadar da delilik değil. Aslında akıllılık göstergesi de olabilir. Siz de trafikte böyle sürekli olarak değerlendirmeleri yapın. Kendi kendinize konuşun. Çok eğlenceli, onu söyleyeyim. Yani e, ve üstelik de e, güvenli bir sürüşün temelinde oluşturan bir davranış şekli. E, hepinize tavsiye ederim. E, uygulama bu şekildeydi. Umarım az da olsa faydalı olmuştur sizlere. E, o zaman yine böyle güzel değerlendirmeler yaptığınız, kazasız belasız keyifli yolculuklar geçirdiğiniz günler diliyorum sizlere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.